Merhaba, ben Cem Keleş, bilen kişi, eğitim koçu ve danışmanım. Çok ders çalışıyorum, kazanabilecek miyim? Kazanamayacaksın. Günde on saat ders çalışıyorum, yapabilecek miyim? Yapamayacaksın. Hocam geceleri kalkıyorum, tekrarlar yapıyorum. Çünkü okuldaki ve dershanedeki öğretmenlerim bunun iyi olacağını söyledi. Fark ettim ki gerçekten öğreniyorum. Hayır, öğrenmiyorsun. Ama hocam tekrarlar yapıyorum, başarabilecek miyim? Başaramayacaksın. Peki çok çalışmak mı, verimli çalışmak mı? İşte bu tarih kurulduğundan beri, ilk insandan beri bugüne gelen soru. Çok mu çalışmalıyız? Teknik çalışmalı mıyız? Bu teknik nasıl bir şey? Hangi derse ne kadar önem vermeliyiz? Bunları ilerideki videolarımda zaten anlatacağım ama şimdi isterseniz çok çalışmak, verimli çalışmak kısmını biraz detaylandıralım. Benim karşıma gelen en büyük sorunlardan bir tanesi, hocam çok çalışıyorum ama bir türlü olmuyor. Ve hocam çok çalışıyorum ama istediğim puana bir türlü ulaşamıyorum. üç ay geçti, dört ay geçti, beş ay geçti. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bırakasım geliyor, pes ediyorum. Bir türlü öğrenememeye başlıyorum. Evet, çünkü çok çalışıyorsun ama teknik çalışmıyorsun. Sen bir sınava hazırlanıyorsun ve bu sınav sadece çok çalışanın kazanabildiği bir sınav değil. Sınava verdiğimiz anlamlara dikkat edelim. Bu sınav bilgi sınavı. Ne kadar çok bilgi bilirseniz o kadar başarırsınız. Ama çok çalışmak neye benzer biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu yanlış yorumlarsanız eğer süzgeçle su taşımaya benzer. Evet, amacın su taşımak. Tamam, bu kabiliyet sende var. Doğru cihazı kullanıyorsun ama cihazda delikler var. Yani çok çalışıyorsun, evet doğru alet ama eksikler var. Delikler dediğimiz bu. Mühim olan çok çalışmak değil. Mühim olan öğrenmek. Öğrenmek için gerekli vakti ayırmak. Bu da kişiden kişiye, insandan insana, eğitimden eğitime değişir. Sadece çok çalışmak yeterli mi? Teknik çalışmak yeterli mi? Değil. Disiplinli, programlı çalışmak, düzenli olarak onların takip edilmesi de gerekir. Çünkü neden? Her hafta yaptığın programın seni bir yere götürdüğünü sadece sen değil, dışarıdan farklı bir gözünde görmesi, uzman bir kişinin bunu değerlendirmesi ve gerekli olduğu zaman hmm, burada bu hatamızı yaptık, hadi bu tarafa böyle yapalım demesi gerekir. Hocam okuldaki ya da dershanedeki rehber öğretmenlerimiz bize bu konuda yardımcı olamaz mı? Teknik olarak olamazlar. Neden olamazlar? Çünkü hayal edin, bir tane rehber öğretmensiniz ama yüzlerce sınava hazırlanan öğrenciniz var. Elbette ki istediğiniz özeni size istese de ne yapamaz? Gösteremez. Disiplinli, programlı, teknik ve takip edilen bir programla başarıya ulaşabilir miyim? Kesinlikle ulaşırsınız. Ama şunu unutmayın. Hayatınızın merkezine sınavı koyarsanız neyi kaçırırsınız? Hayatı kaçırırsınız. Yani hem sosyal olmalısınız, hem gereken önemi vermelisiniz, hem disiplinli, programlı ve teknik çalışmalısınız, hem de takip edilmelisiniz. Ne kadar iyi sürücü olursanız olun, her zaman daha kısa, daha hızlı yoldan, daha rahat ve konfor alanınızı bozmadan hedefinize ulaşmak istiyorsanız bir rehbere ihtiyacınız var.